Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için İçimizden Biri dizisinin ilk bölüm fotoğraflarından, ilk bölüm setinden, ilk bölüm kamera arkası görüntüleriyle geldim arkadaşlar. Dizimizin sabah başlayacak olan, hayranlarıyla buluşacak olan dizimizin Show T V'de izleyecek ve yepyeni paylaşımlarını izlemeye devam edeceksiniz arkadaşlar. Bunun için kanalımı izlemede kalıp abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
Tamam.